Selam herkese. Ben Murat. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 3 tane kostüm deneyeceğiz sizlerle beraber. İlk kostümümüz bu. Ben bunu yengeç parasıyla aldım bugün. Ha, bugün değil, çok önceden almıştım yengeç parasıyla.
Hiper şarj paketi falan da verdi.
Hiper şarj paketi biraz pahalı ya. Bende hamburger 2 oldu. Sonra bunlar 3, 3. Bu 2 oldu. Bu 2 oldu. Spatula bende hiç yok. <laughs> Nedense yani. Şimdi geçelim hemen. Oğlum bak Tarık'ta ananas evi 3. Sonra klarnet 1. Sonra diğer hepsi 3.
Ben de Eğer bize klarnet 2 hepsi 3.
Spatula 2. İyi. Kostümü ben kostümü 7000 yengeç parasını almıştım. Keşke onu alacağıma 5000'e şey düşmüştü. Başka kostümler düşmüştü. Keşke onları alsaydım. Vuruşları güzel. Bakayım vuruş ne vuruyor? Dur, hasar verince dur. Tamam öldü. Yani vuruşları böyle gene şey vuruyor böyle, nasıl diyeyim?
Ultisi de zehirli gibi bir şey yani.
He, böyle nasıl diyeyim biliyor musun?
Zehirli balon.
Böyle şey. Bir bakalım hemen ultisi nasıl bir şey? Ha, ultisi de böyle zehirli zincirli bir balon. Korsan işareti var üstünde.
Ben yanlışlıkla bir ara ne yaptım biliyor musun? Kalkan basmış Edgar'a bibiyle ulti attım.
Şimdi hemen şu şeyi alabilecek miyiz acaba ya? Şu şey gelsin alırım esasında onu. Ay, ultisini kullandı ama.
Alamadım.
Ölecek ki bu. Normal can falan basarım da. Yani güzel bir kostüm. Bu arada arkadaşlar bu akşam şey videosu gelecek.
Ben canlı yayınları izlemiyorum ha.
Açmıyorum ki çoğunlukla. Hem de canlı yayın konusu olarak çok açamıyorum canlı yayın. Yani açmıyorum daha doğrusu. Biraz daha ilerleyince.
O sırada Eagle 5.
Eagle 5? <gasps> Ne oldu lan, burası şey varmış.
Her zaman canlı yayın açıyor.
Aynen. Ama bütün vuruşlarını boşa salladı ya.
Ama ne kadar çok vuruyormuş Lawrie.
Ne?
Lawrie ne kadar çok vuruyormuş.
Tamam, onu da aldım.
Leri ve levrek var.
Evet. İlkay Gündoğan demişken kardeşim.
İlkay Günbatan.
Serra hava atma lan kostümlerine. İyi ki bir Doktor Edgar çıkarmışsın.
Aldık.
Ha, aldınız mı? Oğlum almayla ben de alıyorum. Can bas. Bak, öleceğim lan. Maçı birinci bitirmem gerekiyor.
Sen oynuyor musun? Kaç kupası?
10 kupa.
Video çekiyor. Video çekiyor. YouTube'a atıyor.
Göstersene, kostümümü de göster.
Benim karakterlerimi göstereyim.
Çok güzel.
Sen de benim karakterlerimi.
Evet.
Maçını bitirdin mi?
Yani kostümü beğendim.
Sen benim karakterlerimi gördün mü?
Yani kostüm güzel.
Kaç karakter var?
Yani kostüm güzel esasında. Yani şey değil. Şimdi şeye geçelim. Rosa'ya geçelim.
Rosa'nın kostümü de çok iyi.
Bakalım ilk önce şuradan şunu bir alalım.
Hadi Serra. O kimin telefonu? Ya neden ama ya?
Aa, bir dahakine elmas alıyormuşuz.
Ya ne? Mal mısın? Video çek.
Lan oğlum videodayım mal. Bir dahakine elmas geliyor. Başlayalım hemen.
Just
Konu sıkıntı yok. Ben sana söylüyorum böyle videonun başında. Aa, bu da konuşuyor yanımda.
Ha ne diyorsun?
Hiçbir şey demiyorum yani ses için. Neyse bakalım geçelim.
Hepinize salam. Türkiye'den de sucuk. <laughs>
<laughs> Çok komik Serra Hanım.
Evet biliyorum.
Kuzenlerim arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Bağırma mal. Hayır kasma.
Edgar. Edgar'ın dibine girersen zıkkımı yedin.
Aynen evet. Edgar bir de kasıyor ya. Üf. Başlayacağım ha. Neyse tekrar deneyelim bakalım.
Ne kadar az eksi yedin.
Evet az eksi yedim. Dynamike 850 kupa kasma videosu gelecek. 850'ye kasacağım. Veya belki 850 yaparım. 900 kupada yapabilirim belki.
Şeye ne zaman başlayacağım Rico'yu 1000 kupa yapmaya?
Ya onu ben şey düşünüyorum ya. Hiper şarjı açılsın. Anca o zaman düşünüyorum.
Hiper şarjda çok işe yaramıyor ama iyi.
Eyvah tufan. Eyvah.
Kaç kaç kaç.
Yarıyor moruk. Ben de, sen öyle deme ama ben şeyde çok... Ay, hayır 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 hayır. Ulti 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 ulti. Gelme. Oha lan. Ultisi çok güzel.
Değil mi? Şey kafasına geliyor.
Aha.
Dynamike var. Dynamike sana bir tane vurduğunda dünya tersine döner.
O ölecek oradan.
Geberirsin.
İşte 5 kişi kaldı. En azından şunu şey yapalım da bak. Vuruşlara böyle kokonat gibi bir şey vuruyor ama. Değişik.
Şey.
Şurada biri var. Lan, eyvah.
Hindistan cevizi.
Eyvah. Dur.
Aa, Maymun Gold.
<laughs> Meymun. Nereden buldun bu meymunu? Sokaktan buldum anne. Ne mal ultiyi boşa salladım. Pırt.
Maymun.
Pırt. Şarmuta şarmuta.
Gelme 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 gelme.
Of, cine bak.
Gelme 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 gelme. Ha, tamam öldüm zaten, orada Colt varmış, pusuyormuş. Neyse.
Muz kabuğu atıyor. Kaslı.
Muz muz. Evet. Güzel. Güzel. Bu kostümü de yani 10 üzerinden ya bak şey puanlama yapalım. Bak bir 10 üzerinden 10 veririm. Çok güzel bir kostüm.
Bence 7 falan.
Ya güzel güzel ya. Eski kostümlerle karşılaştırırsak yani ben de 8 veririm.
Ben şeyi çok seviyorum. Bunu.
Ha, bu bir yer 39 elmasa düşmüştü ya.
Evet.
Ne? Almamıştım. Bu da güzel. Beğendim ya.
Onun yerine sarmaşık bela almıştım.
Buna da 10 üzerinden 8 veririm. Bu Bibi'ye de 10 üzerinden 10 veriyorum.
Çok güzel çünkü. Başka? Dynamike.
Evet. Dynamike derken şöyle şimdi de
Dynamike'inkileri de
nerede Jack'imiz tam.
Leon var.
Jackie'yi de deneyelim bakalım.
Bize şey çıktı. Jackie'nin bir tane kostümü var ya. Mavili.
Şey mi? Süper Rondaj Jackie. Oğlum o 150 taş çok güzel o. Bir şey değil, bence bu kostüm 75 elması hak etmiyor bu arada.
Şey verdi. Bize
Bu da 150 taş olması lazım.
günlük dükkandan ne verdi biliyor musun bize?
Nerede?
Efsanevi sarı hediyesi. Bir tane şey verdi. Sprey. Bir de güç yemeği.
Ha. Ücretsiz.
Hı hı. Beynin durdu. Oradan çıktı zaten Jackie'nin kostümü. Run.
Alırım mı normalde işte. Yakın mesafede çok kötü.
Run.
Burada kaçıyor han. Yine hesap almayı düşünüyorum. Yine hesap almak daha aklımda değil.
27K'lık olan mı?
Evet. 27 KB hesap almayı düşünüyorum ama daha aklımda değil daha'ca.
Al bence ama.
Yani ucuz fiyatı da.
150 TL.
Hı. En son satıyordu yine ama bakalım acaba teklif veren oldu mu? Daha belli değildim.
Başkasına verirse 300'de. Bence ama. Paran varsa. Çok güzel hesap çünkü. 515 binlik alıyorsan. 18 binlik.
Oğlum bu can basıyor lan kendine. En sinir olduğum şey ya. Üf. Jackie'nin kostümü güzel bence. Ultisi falan çok güzel.
Jackie çünkü kaslı.
Ya kadın nasıl kaslı olsun? Olur ama da yani.
O zaman memeli.
Oğlum videodayız. Neyse öldük. Neyse bu kostüm de güzelmiş. Yani beğendim. Onun üzerinden buna da yani bir 8'i var bunda 10 üzerinden be.
Çok iyi kostüm bence 9-10 falan.
Evet yani o kadar da 9 falan. Evet. Yakında bunu da 850 yapacağım. Böyle şu kostümü seçelim. Bunu yakında 850 yapacağım. Yani. Bunu 1000 kupa yani biraz zor şu anki haritada falan.
Eymen.
Karşıdaki rakipler çok güçlü ya.
Doktor Edgar da çok iyi ya.
Hı hı.
Bende Edgar yok. Aga ben şeyden sonra alacağım. Bu Squeak'ten sonra alacağım.
Oğlum sana günlük hediye vermediler mi?
Keşke o zaman Moe
Oyuna başlayınca.
Günlük hediye. Bana o zamanlar veriyordular da bana.
Edgar veya Griff. Sende Griff var mı?
Bende yoktu onlar. Bende Mortis vermişlerdi.
Sende Griff var mı?
Griff.
Ha.
Griff.
Para.
Griff ne oğlum? Ha, Griff var var.
Sana Mortis mi verdiler?
Hı, bana Mortis vermişlerdi.
Bize en başta
Buradan hem Edgar ya Edgar'ı mı alsam ya buradaki bak burada sadece Pam hariç buradaki her şey benim işime yarar.
var ya, bence Edgar. Edgar oğlum 800 yaparsın.
Düşün ya. Aynen. Benim çünkü kuzenimin hesabında yapmıştım ben.
Evet, göster o hesabı.
Şöyle diğer kuzenimin hesabında. Bu hesabı şu anda kasmıyorum. Ben 800 yapmıştım. 850'yi falan çıkartmıştım aslında da. Sonra düştü.
Kupa yolu bitti.
Kupa yolu bitince düştü.
Kupa sezonu.
15.000 kupayım yani. Artık buradan sonrası ya Gizem'den de hiçbir şey vermedi biliyor musun?
Ha, ne verdik?
Senin yanına yok lan, Tarık'ın yanında açmıştım. Hiçbir şey vermemişti ya kuzenimin. Şimdi Dynamike kasmam şu yüzden kolay olacak.
Altı falan mı? Hiç.
Bak, ananas var. Ananas kolay olacak çünkü kasmam. Gece ananası.
Bizde de ananas. Hem de 3.
Şöyle. Yani evet, bir dahaki videoda kasacağım yine. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.